Bu videoda her yaştan olan bir grup basketbolcu bu adam tarafından toplanıyor ve ortaya bunlar çıkıyor.
Gel. Biraz daha fazla video atmaya çalışacağım. Bu yaz inşallah. Yazlık bayağı dolu. Şöyle bir göster etrafı.
Ahmet abi selamlar.
Antalya'da bile çok yakın takipçilerim var. Ado'yu tanıdı. Beni de tanıdı. Selam söylüyor. Hadi bay.
Şimdi turnuva yapacağız. Oğlum ne yapıyorsun? Turnuva yapacağız. üç takım var. Kısaca takımlara bahsedeyim şöyle. Bir takım. Ali, Efe, Hamza, Semih bir takımlar. Ondan sonra Cemil abi, Görkem, Ersin. Kim vardı lan başka? Bir de Buğra vardı. Onlar da bir takım. Ben Efe, Baran, Lebip. Böyle üç tane takım çıkarttık. Bir ısınma maçı yaptık. Biraz uzun geçti. Kenarda beklerken soğudum. Şimdi inşallah atabilirsem atacağım. Haydi abi başlayalım.
Kalk kalk. Al sen de abi. O kadar çok geç veriyorum.
Kaldır at. Yeah! Bak ya. Envan! Ne yapıyor bu? Güzel güzel Baran güzel.
Bitti. Aferin. Aferin Efe. İlk maçı aldık. Bok gibi oynadım çünkü oturduk bir saat. Efe'yi al. Sen buraya al. Ananı avradını. Şş, bunu kırma ha. Bunu kırma. Baran yardıma gel. Hadi siktir. Git git.
Round one. Fight!
<laughs> Hey! Amına koydum. Ay. Yeah! Ben söylüyorum kendime. Yakın gitsene kanka. Az siktir lan. Bak. Bitti. Aferin lan sana. Nasıldı şuradaki şutlar? Bu bir tane vardı ya. Falan böyle, anladın mı? Senin gözüne ne oldu oğlum öyle? Görkem ve iğrenç footwork'leri amına. Ay ananı avradını. Ananın. Tut da. Tek gözle bile atıyor. Neydi? Al.
Of of güzel. Aa! Ananı satayım. Aa! Senin a** koyayım kanka. Oradasın. Lebi başla. Yardım. Bir daha. Aferin sana. Envan. Bekle bekle. Gel sen buraya gel. Aynen. Oyna Lebi oyna. Aferin sana bu oğlum, aferin. Bir daha gel git. Bir daha gel git. Hey! Evet, dip. Çok gitti, çok gitti. Lebip. Eyvallah beyler.
E, konuştuk Instagram'dan senle.
Evet evet.
Ne var ne yok?
Ellerin terli, kusura bakma.
Yok, hiç problem değil.
Merhaba.
Arkadaşım da Kerem.
Ahmet bende.
Memnun oldum. Oynar mıyız? Ya da sıra mı var? Ne yapmamız gerekiyor?
Ya şey, zaten bekleyenler var.
Tamam.
Bir daha takım kurarız.
Tamam, biz ikiyiz.
Tamam.
Artı iki okey. Senle de olabiliriz.
Ee, Sinan abiye veririz size. Başka? Birilerini daha veririz.
Fark etmez. Bir tane de uzun verirsin bize ya.
Çıkartırız takım. Tamam tamam. Takımları değiştirdik. Kardık biraz da. Yapacağız bir şeyler. Onu da yemeyelim be.
Yeah boy. Gidişinden gireceği belli oluyor. Yeah. Buraya bak. Buraya bak. Buraya bak. Aferin sana. Ah oğlum hadi be. Savunmadım. Savunmadım. Savunmadım.
Ne olur savun ya. Beni bir lütfen savun.
Az önce sokamadın.
Ya beni lütfen savun diyorum sana sadece.
Savundum. Tamam. Şey yapayım, rezil olma istiyorsan boş bırakayım biraz da boş şut at. Nasıl olur? Ya hayır be oğlum. Kaç kaç şu an? Aha aha ananı sik. Ya bassana kanka. Top patladı büyük ihtimalle. Eyvallah abi. Baran çık hemen. Değiş. Abi sen Efe'yi alsana. Eyvallah. Lebibi. Oh. Oh.
Tertemiz hayatım, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Yok. Bitti. İyiyim iyiyim. Değilim. Bir şey yoktur çok ya.
Kedi götünü görmüş yara demiş amına.
Ya bu iki bin sekizleri dünyadan silmek lazım. Aferin Baran. İçeriden oynamaya çalış kanka. Kanka eşleşmeyi nasıl yapıyorsunuz? Ama bu adam hep boş kalıyor.
Hayır be oğlum ya. Bro. Bravo. Yedim bu bizi amına koyayım. Eyvallah. Aferin sana Lebip. Eyvallah. Aferin Lebip. Hadi biraz şey, bir şey ol ya, bir hırçınlaş amına koyayım. Ben alayım mı orayı? Siktir git derdim o da. Yeah! Attı bitti. Attı bitti. Attı bitti.
Amcık ağzı niye geciktiriyorsun, korkuttun beni.
Ellerinize sağlık. Tribün <laughs> hiçbir şey yapmadı, gelsin buraya. Hani istiyorsanız siz de gelin. Kapanış yapalım video isterseniz. Gel gel. Evet. Bugün hak anın
Şarjı bitti değil mi?
Osman'ım nereye gidersin?
Evet, bugün hakkında düşüncelerin direkt.
Bugün çok zordu arkadaşlar. Forma giremedik. Belki de benim hatamdı. İyi liderlik yapamadım. Bugün hiç kazanamadık ama olsun. Bir dahakine
Eski sobalar, sobyalar, raza.
seviliyorsunuz. Amedrew'i takip edin.
Eline sağlık. Evet, şimdi bugün hakkında çok geç geldin biraz ama
Evet, biraz geç geldik ister istemez. Şehir dışından geldim ben. Ee, Ahmet'in yanına geldim biraz da.
Eskişehir'den geldim.
Onun basketbol içeriklerini çok seviyorum. Bir arkadaşımın yanına geldiğim esnada da dedim bir Ahmet'le konuşalım, eğer mümkünse oynayalım.
Eyvallah.
Bugün de oynadık, ortamları çok güzel. Arkadaşlıkları vesaire çok beğendim. Buradaki insanlarla umarım daha çok karşılaşırım. Umarım daha çok beraber oynarız. Ee, her şey için teşekkür ederim sana da.
Ne demek?
Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Evet. Tribün gelmek isteyen var mı? Arkama.
O zaman bir dakika, gelenek gelenek gelenek.
Aa, yine mi?
Gelenek gelenek.
Ama şey, götümü ellemeyin Allah için. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı... Ananı bu ne? Hepsini biliyorsunuz. Görüşürüz.